Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef yolcu otobüsü tıra arkadan çarptı. Bir ölü, kırk üç yaralı. Uşak'ta bir tıra arkadan çarpan şehirler arası yolcu otobüsündeki muavin maalesef hayata veda etti. Otobüsteki kırk üç kişi de yaralandı. Kaza gece saatlerinde İzmir-Uşak karayolu üzerinde Çınarcık köyü yakınlarında meydana geldi. İddialara göre İ Ö kontrolündeki sıfır altı P K dokuz yüz yirmi dokuz plakalı şehirler arası otobüs, aynı istikamette seyreden E A kontrolündeki kırk üç A A F üç yüz kırk iki plakalı bir tıra arkadan çarptı. İhbarlar üzerine olay yerine çok sayıda sağlık ekibi, polis ve jandarma sevk edildi. kırk üç kişi yaralandı. Kazada ön tarafta oturan otobüs muavini Rasim Kutlucan'ın hayatını kaybettiği belirlenirken otobüsteki kırk üç kişi de yaralanarak çevre hastanelere kaldırıldı. Kaza yerine gelerek incelemelerde bulunan Vali Turan Ergün basın mensuplarına yapmış olduğu açıklamalarda yaralanan kırk üç kişinin hayati tehlikesinin bulunmadığını söyledi. Maalesef kazada bir vefat var. Vali Ergün saat sıfır üç sıfır sıfır civarında meydana geliyor kaza. İzmir'den Ankara'ya giden bir yolcu otobüsümüz tırın dorsesine arkadan çarpıyor. Maalesef kazada bir vefat var. Yaralıların tamamı Uşak Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne, Özel Öztan Hastanesi'ne sevk edildi. Aldığımız bilgilere göre yaralılardan hayati tehlikesi olan yok. Bu sevindirici haber yolda şu an tek şeritten trafiğe açık dedi değerli izleyicilerimiz. Bizler de yaralı vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Allah acil şifalar versin. Vefat eden vatandaşımıza da Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine, dostlarına, ailesine başsağlığı diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.